Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de çok sessiz okuduğundan yanına vardı. Ya Ebu Bekir dedi, biraz dedi sesini yükselt dedi. Yani böyle içinden okumayacaksın zamm-ı sureleri. Senin duyabileceğin kadar. Yan taraftakini de rahatsız da etmeyeceksin. Tek başınıza kılacağınız zaman bu sünnettir. Bu şekilde namaz kılınması gerekiyor. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, sen dedi Besmele-i Şerife'yi çekmeyi unuttun. Besmele Fatiha'dan bir ayettir. Besmele okumadan Fatiha olmaz dedi. Ne yaptık? Besmele ile beraber Fatiha'ya başlamış olduk. Diğer arkasından gelen zamm-ı sureler Hanefi mezhebine göre besmelesiz okunacak. Tamam. Şafiilerde besmele çekilir ama Hanefi mezhebinde Fatiha'dan sonra diyelim ki Kevser suresini okudun. Besmele-i Şerif çekmeyeceksin. Ondan sonra İhlas-ı Şerif okudun. Besmele-i Şerif çekmeyeceksin. Bu şekildedir. Besmele Fatiha'nın bir ayetidir. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle daha canlı gözüküyor.
Şimdi bütün kitaplarda Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyor. Biz bunu ne yaptık? Biraz açtık. Hem çayımızı içelim inşallah, soğutmayın. Hem de kulağınız bizde olsun. Rahman demek dünyada inansın inanmasın herkesin rızkını temin eden demektir. Tabii biz bunu sadece rızık olarak adlandırmayalım. Koruyan, muhafaza eden de manasına geliyor. Rahmandır çünkü. Ya Rahim. Bir de madalyonun öbür yüzü var. Rahim olan Allah, yani yalnız ve yalnız ahirette müminleri affedecek, mağfiret edecek, lütfuyla, keremiyle cennete sokacak. Rahim ismi şerifi dünyada inansın inanmasın herkesi, Rahman ismi şerifi herkesi tecelli altına alıyor. Ama Rahim ismi şerifi yalnız ve yalnız ahirette müminleri affedecek, mağfiret edecek ve cennetine sokacak demektir. Kafirlerin bu isimden efendim alacağı yok. Niye? Dünyadayken çünkü Rahman ismi şerifinin tecellisinden her şeyi aldılar. İnansın inanmasın herkesin rızkını temin ediyor, bakıyorum efendim muhafaza ediyor Rahman. Rahim yalnız ve yalnız müminlere merhamet edecek, acıyacak manasındadır. Sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Şimdi burada Allah-u Teala ne yaptı? Bizlere hitap ediyor. Ey kulum, senin Rabbin benim.
Ne demektir Rab? Gözetleyen, yediren, içiren, büyüten, anne rahminden efendim ta mezara girinceye kadar muhafazası altına alan demektir. Rab'ın manası budur. Yediren ve içiren, gözetleyen demektir. Hatta bununla alakalı da Allah'ımızın en çok sevmiş olduğu isimlerden bir tanesidir. Rab, İbranice bir kelimeydi ama Arapçaya girmiş. İbranicedir esas manasına baktığımız zaman İbranice bir kelimedir ama Arapçaya girmiş. Allah'ımızın en çok sevmiş olduğu isimlerden bir tanesi de Rab kelimesidir. Ne buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? 3 defa Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi derse Cenab-ı Allah kuluna lebbeyk kulum diyor, emret kulum diyor. Ne acayip bir şey. Rab kelimesi bu kadar geniştir. Elhamdülillah. Bütün hamdler lillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Allah'ımız ne yaptı burada? Ben sizin Rabbinizim ve ben bütün alemleri kuşatmışım dedi bize. Sonra tekrardan bize Er-Rahmanir-Rahim tekrardan hatırlatıyor. Dünyada ey kulum sıkıntı çekme. Ne? Ben senin rızkını temin ediyorum. Bak kafirin dahi rızkını temin ediyorum. Rahman ismi şerifimle tecelli ediyorum ben yeryüzüne. Senin de rızkını ben temin ediyorum. Rahim. Ha, bu dünyada senin rızkını temin ettim ya. Hiç gözün arkada kalmasın. Ahirette de ben sana sahip çıkacağım. Rahim ismi şerifimle diyor. Sonra Er-Rahmanir-Rahim. Maliki yevmiddin. Din gününün, ceza gününün sahibi olan Allah benim diyor burada Cenab-ı Allah. Dikkat et. Yaptığın hataları, günahları, kusurları ben görüyorum. Tövbe edersen, istiğfar dilersen ben onları affederim. Ama günahında hala ısrar edersen, o zaman seni cezalandırırım. O mahkeme-i kübrada ben seni cezalandırırım. Allah'ım canımızı tövbesiz almasın. Maliki yevmiddin. Sonra İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Şimdi burada kalmıştık değil mi? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Bakın her şeyin bir kalbi vardır. İnne likulli şeyin kalben ve kalbi Kur'an'ı Yasin diyor Cenab-ı Allah. Bütün her şeyin bir kalbi vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki inne likulli şeyin kalben ve kalbi Kur'an'ı Yasin. Bütün her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın da kalbi Yasin suresidir dedi. Bakın.
Kur'an'ın kalbinin Yasin suresinin olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize ne yaptı burada öğretti. Her şeyin bir kalbi var. Fatiha'nın da kalbi İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn'dir. Bakın burası çok çok önemli. Hatta o kadar çok önemli ki bir keresinde mescitten dışarı çıkacağı zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sağına soluna baktı. Bir de baktı ki Ebu Hureyre radıyallahu anh arkasından geliyor. Gel buraya dedi. Ve Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimizin yanına geldi. Sana dedi Kur'an'dan bazı ayetleri öğreteyim mi dedi. Öğret ey Allah'ın Habibi dedim diyor Ebu Hureyre radıyallahu anh. Sen Kur'an'ın annesini, şifa kaynağını bilir misin dedi. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim diyor Ebu Hureyre radıyallahu anh. Ve bunun üzerine kulağını iyi aç, bu ayetleri iyicene aklına yaz. Fatiha-i Şerife'yi okumaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn dedi durdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Uzun uzun durdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ya Ebu Hureyre, bu Fatiha'nın canıdır buyurdu. Bu Fatiha'nın canıdır. İyyâke na'budu. Ancak sana taparım. Ve iyyâke nestaîn. Ancak senden yardım dilerim. Havasul Kur'an isimli kitapta İmam-ı Yafi Hazretleri buyuruyor ki, bakın burası çok çok önemlidir. Gene Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayettir. Bir hacetin, bir sıkıntın olduğu zaman nereye sığınacaksın? Allah'a sığınacaksın. Derdimiz, kederimiz var. Elemimiz var. Ne yapacaksın? Allah'a sığınacaksın. Peki en güzel sığınan kaynak neresidir? Kur'an'dır. Kur'an'ın ayetleridir. Çünkü biz Kur'an'ı müminlere rahmet olarak indirdik buyuruyor Allah Teala. Müminlere rahmettir. Ve nunezzilu minel Kur'an ma huve şifâun ve rahmetin lil müminin. Hem şifadır hem de rahmettir. Kur'an'a sığınmak lazım. Şimdi kitabı karıştırırken çok evvelce okuduğum bir hadisi orada karşıma çıktı Fatiha-i Şerife ile, ki yıllar önce ben bunu gerçekten tecrübe ettiğim için söylüyorum. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Burası Fatiha'nın can alıcı noktalarından bir tanesi. Ancak sana taparım ve ancak senden yardım dilerim. Direktman Cenab-ı Allah'la hitaptasın. Karşında Rabbin var. Burayı İmam-ı Yafi Hazretleri diyor ki 1111 defa diyor tekrarlarsan muhakkak ki Allah duanı kabul eder diyor. Ben tecrübe etmişimdir bunu. Biiznillah. Fatiha-i Şerife'yi okursun. Ondan sonra İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn'e geldiğin zaman orayı 1111 defa tekrarla.
Sonra Fatiha'ya devam et. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim diyerekten Fatiha'ya devam et. Veleddallin. Sonunda amin demeden önce dua yaparsan, hacetin neyse onu orada söyleyip sonra amin dersen ki ben bunu tecrübe etmişimdir. Yıllar önce Allah'ın izniyle Cenab-ı Allah karşıma çıkartmıştır. İmam-ı Yafi Hazretleri söylüyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Keşif ehli olan bir zat Kabe-i Muazzama'da namaz kılarken orada Kabe'nin imamının ağladığını, buraya geldiğinde ağladığını görüyor ve kalbine nazar ediyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Adam diyor ki Allah'ım diyor, manasını şu şekilde kalben geçiriyor. Allah'ım şu zamana